sıkıldı. An itibarıyla İzmir Borno Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canı yayına almayın, almayın ya, alın canını. Canı yayına almayın işte sen ya Bir de var var! Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. <laughs> Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum Sessiz olun da içeriden bir ses duysun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun! Tamam bir sakin ol. Tamam devran ben de polisim. Bu bizim karşıya Aa, ben burada oturuyorum. Bir konuda. Arkadaşlar sesin ee, hale getirin de seslerin duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya, ya. ya of. Ne yapıyor ya? Almayın, almayın. Ses duyalım. Nasıl bir